Üç yaşında. Lütfen bütün arabalar aransın. Ne kadar
Herkese selamlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Veda mektubunda yine heyecanı yüksek bir bölüm daha geliyor. Dizimizde maalesef ki üzücü gelişmeler yaşanmıştı. Bilmeyenler için dizimiz maalesef ki yirmi dördüncü bölümüyle ekranlara veda ediyor. Bu gelişmeden sonra birçok izleyicimiz çok üzüldü. Böyle kaliteli bir dizinin bu kadar erken final yapması, daha da uzun sürmesini istiyorduk biz izleyiciler. Ama maalesef ki dizi hakkında resmi bir şekilde final kararı alındı. Bundan sonra bizleri neler bekliyor? Finale kadar neler yaşanacak? Finalde neler olacak? Haydi gelin açıklayalım. Finale son iki bölüm kaldı. yirmi dördüncü bölümde bitiyor dizimiz. yirmi dördüncü bölüm tamamen mutlu son yaşanacak. Diziden zaten önemli üç başrol karakter ayrıldı. Alanur ve Ziya da geçtiğimiz bölümde diziye veda etti. Ondan önceki bölümde de Seher veda etmişti biliyorsunuz ki. Ve geriye sadece iki başrolümüz kalıyor. Son iki bölümde de onları ağırlıklı izleyeceğiz. Mehmet ve Aslı, Alanur ve Ziya için mutlu sonu izledik. Seher'in de acı bir son oldu zaten. Mehmet ve Aslı'nın da mutlu sonunu izleyeceğiz. Mehmet ve Aslı bebek haberi alacak arkadaşlar. Aslı'nın yeniden hamile olduğu haberi gelecek ve bundan sonra sevinçten havalara uçacaklar. Ve finalde de son on dakikada zaman atlaması yaşanması bekleniliyor. Bebeklerinin çocuklarını göreceğiz arkadaşlar. Bir tane mi olur, iki tane mi olur onun hakkında şu andaki net bilgi yok. Gelince sizlere paylaşırız. Mine'ye ne oldu bunu da merak ediyorsunuz. Mine apar topar hastaneye kaldırılacak. Durumu ciddi olsa da kendine gelecek, yaşayacak Mine arkadaşlar. Hatice ve ailesinin de sonu finalde gelecek. Onlar da tabii ki de cezalarını çekecekler. Cezasız bir şekilde onlar da ayrılmayacaklar yani anlayacağınız işiniz rahat olsun arkadaşlar. Veda mektubu dizisinin keşke finali iptal olsa, final olmasın, yapım ve kanal bir kez daha gözden geçirsin diyenler lütfen videomuzu beğenin, sayınızı gösterirsiniz. Yeni bölümlere ait bilgiler için kanalımıza abone olun. Abone olup bildirimleri açtıysanız yeni videolarımızdan zaten ilk haberdar olursunuz. İyi günler.